İlk öncelikle bu videoyu yapmamın sebebi yorumlarda çok fazla istek gelmesi ve benim de bu konuyu merak etmemdi. Bilindiği üzere Akıncı ilk Türk süper kahraman ve animasyon olarak karşımıza çıkmakta. Ben de sizlere masalcı dede farkıyla anlatmaya ve olabildiğince yorumlamaya çalışacağım. Bizi bilen bilir, normalde bitmemiş bir içeriğin videosu gelmez. Ancak şu soruları cevaplamak istiyorum. Gerçekten izlenir mi? Neyi iyi yapıp neyi yapamamışlar? Bu çizgi dizi tutar mı? Bunları anlatmak istiyorum. Videoyu iki faktöre ayırıp ana başlıklarda incelemek istiyorum. Birincisi, neyi iyi, neyi kötü yapmışlar? Bunun yanında karakter analizi, hikaye ve içerik konusunda da bilgilendireceğim. Açıkçası arkadaşlar, araştırdıkça çıldırdım resmen. Ben ne yapmak istediklerini inanın anlamadım. Şimdi videoyu girişinde neden böyle bir şey diyorum diye merak ettiniz. Ancak sonuna kadar izleyin, anlayacaksınız. Attan inip eşeğe binmek bu olsa gerek, daha ne diyeyim, neyse. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Kanalıma katıl üyesi olarak da maddi destek verebilirsin. Şu an itibariyle bu sayı yirmi olmuş durumda ve onlara gerçekten çok teşekkür ederim. Sen de ayrıcalıklardan yararlanmak ve kanala destek için katıl üyesi olmayı unutma. Bu arada canlı yayınlarımıza ve Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın. Ben Masalcı Dede. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. İyilik ve kötülük insanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilik ise kılıçla bütünleşti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri ise acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir akıncı beyine verdi. İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl boyunca devam ettirdi. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih. Bütün bir giriş sıradan gelse de aslında tarihi bir mesajın yattığını belirtmem gerek ve ben bu kadar anlamlı bir intro beklemezdim. Bilindiği üzere İstanbul bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet ve orduları ile fethedildi. Kılıç burada adaleti temsil etmektedir. Burada bahsi geçen kötülüğün zinciri ise İstanbul Boğazı'na çekilen zincir ve Bizans gibi onun türev ülkeleri temsil eder. Bununla beraber Akıncılar da Osmanlı'nın büyük bir gücü olan askeriyeyi temsil eder.
Kılıç Akıncı beylerine devredilmesine dair yüzyıllar boyunca dese de burada tarihi konuda bilgisi olmayanların kafasının karışacağı bir ayrıntı vardır. Kılıcın on yedinci yüzyılda kaybolduğu ve bu tarihten sonra zincirin yani kötülüğün hüküm sürdüğünü söyler. Burayı iyi dinleyin. İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç yılında ama tarihi yüzyıldan bahsedilirken gelecek yüzyıla bir rakam eklenir. Çünkü hali hazırda o yüzyıl devam eder. Yani fethi on beşinci yüzyılda gerçekleşmiştir. Kılıcın kaybolması ise on yedinci yüzyıldan olduğu bahseder. Bu da Osmanlı'nın tarihi açıdan zayıflama ve duraklama döneminin başlamasına tekabül eder. O da bin altı yüz seksen üç ila bin sekiz yüz yirmi yedi arası. Yani başlangıç olarak on yedinci yüzyıla bir göndermedir. Introyu bu denli anlamlı yapmalarını beklemiyordum ve inanın buna şaşırdım. Resme biraz uzaktan bakmak, izlediğin içeriğin ayrıntısını bilmek insana daha fazla keyif verdiği gibi gurur verici de bir durum. Ancak bunun bir de devamı var. İlk karakter, sonra hikaye ve içerik şeklinde gidelim. Akıncı olarak seçilen karakter Fatih. Karakter bilindiği üzere bilgili, tarih, yapay zeka ve bilişim uzmanı. Bunlar standart bilgi ancak Akıncı kahramanın çıkışı bana kalırsa şu şekilde ortaya çıktı. Bu arada bu bilgi çizgi dizide yok, ben kendim yorumluyorum. Devletin tarih arşivine girdikten sonra Akıncı Beyleri Fatih'in iyilik ve kötülük ile olan savaşını okumuş olabilir. Bunu da kendine bir görev bilinci edinmiş olabilir. Hikaye daha iki bölümden ibaret olduğu için bu bir varsayım olmakla beraber zaman içerisinde hikaye güncellenebilir. Akıncı kahramanı zaten parası olan ve akıllı biri ama yine de finansman sağlayan birilerinin olabileceğini düşünmekteyim. Karakterlerin yanında Cezeri Akıncı'nın yapay zekası. Bana kalırsa çok orijinal ve tam uygun bir ses ile seslendirilmiş. Cezeri biraz alaycı bir yapısı olması bizim ana karakterin alaycı yapısını yansıtmakta. Çünkü Cezeri'yi yazan yani programlayan Akıncı. Akıncı karakterini de tam ona uygun biri olan Haruncan seslendirmekte. Hani o Mordecai, Finn ve Deadpool'u seslendiren Baba Yiğit. Haruncan abi seviliyorsun, buradan sana selamlar. Bu ikiliyi düşününce tam uyumlu. Şu an kötüler tam belli olmasa da özellikle Rastalı kötüsü hoşuma gitti. Onun tam olarak merkeziyetsiz ve anarşi duruşu kötüleri yansıttığı gibi sanki arka planda haklı sebeplere dayanan bir yapısı da var. Tıpkı Thanos gibi düşünebiliriz. Karakterlerdeki Türk öğeleri mevcut. Özellikle ben haber sunucusu Akıncı'dan bahsederken Böyle arkadan yavaş yavaş dayının sokulması ve olaya balıklama atlaması beni bitirdi. Bir de Haruncan abiyi çok kısıtlamışlar gibi. Aman onu deme RTÜK, aman şunu deme çocuklar der gibi. Ya o kadar kasmış ki adam. Ya adamı bıraksalar sanki konuşacak. Fakat böyle prangaları var da konuşamıyormuş gibi duruyor. Zaten kendi kendine sanki böyle repliğin dışına çıktığını hissettiğim zamanlar oldu. Açıkçası bilemedim. Belki siz de bu durumu fark etmişsinizdir. Bunun yanında dövüş sahneleri beni kanser etti. Harun abi de zaten gerekli cevabı veriyor. Birçok yerde sahneler daha aksiyonlu olabilir diye düşünmekteyim. Şu an için daha ayrıntılı bir karakter analizi vermek istesem de video çok uzayacağı için daha net olmayan şeyler var. Bu yüzden burada kesmek zorundayım. Bu yüzden direkt olarak hikayesel olarak konuya girmek istiyorum. Hikaye amacı bakımından şu anda tatminkar değil ama dediğim gibi bunu söylemek için çok erken. Olayın ana çizgisinde zincir saltanatı ve yaptıklarını durdurmak olsa da ben özellikle ve umarak Rastalı kötü karakterine mantıklı bir amaç vereceklerine inanıyorum. Eğer bu yapılmazsa Rastalı karakteri sadece boş bir kötü olur, o kadar. Ana kötülerin dış güçler olması muhtemel. Bunun yanında kendi içimizde de hainler çıkacaktır. Gizemli bir kötümüz var ve ilk olarak ülkenin askeri silahlarına saldırı düzenlemesi bu hissiyatı bana aktarmıştı. Hedeflerde iki bin yirmi beş yılı geçmekte. Bu da ülkenin hedefleri açısından güzel bir gönderme. Gelelim içerik kısmına. Sade bir tasarımı ve görsel kalitesi var. Haklarını yemek istemem ancak Cille gibi bir yapımdan sonra daha iyisini beklerdim. Cille'nin kalitesini bilen bilir. Eğer Cille'nin asıl hikayesini izlemek isteyen olursa da kanalımda mevcut. Hem hikaye hem de görsel kalite olarak bence Türkiye'nin zirvesi konumunda. Eminim ki bana hak verenler olacaktır. Akıncı bana kalırsa bu grafiklerin yarısı bile etmeyebilir. Ancak bu kötü olduğu anlamına gelmez. Biraz Attack on Titan, biraz anime tarzı bir çizimlere sahip. Kalabalıktan kaçarak karakterlere yoğunluk vermişler diyeceğim ama açıkçası onu da yapmamışlar. Benim takıldığım nokta şu. Arkadaşlar, sen Cille gibi bir grafik ortaya çıkartabiliyorsun. Yani böyle bir kalite var. Ancak sen bunu yapmıyorsun. Açıkçası mantığım almıyor ya. Hani gören bu yapımı A T V değil de Flash T V yapıyor zannedecek. Benim derdim iyi olsun, iyi iş çıksın, dünyaya açılalım. Bilmiyorum ama umarım size derdimi anlatabilmişimdir. Bir de beni üzen bazı kısımlar ve asıl bu çizgi dizinin arka planına bakalım. İşte o zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu çizgi filmin yönetmeni Ammar Gündüz. Bu adam ne yapmış bir bakalım. İstanbul Muhafızlar, Ab-ı Hayat Çeşmesi, Cille ve İstanbul Muhafızları üç. Şu anda Akıncıları da bu adam yapmakta.
Ya abi sen Cilli'yi iki bin on bir yılında yapmışsın. Nasıl iki bin yirmi üç yılında bunu yapamıyorsun ya? Yani açıkçası çıldıracağım ya. Peki bunun yapımcısı kim? Musab Gündüz. Bu iki arkadaş A K P eski milletvekili Süleyman Gündüz'ün oğulları. Yani bu ikisi kardeş. Bakın arkadaşlar, işin siyasi tarafına geçtim. Kim neyse ne benim umurumda değil. Sen koca Cille serisini yapıp çıtayı arşa çıkarmışsın. Sonra Akıncı ile grafikleri patates etmişsin. Cilli yaptıkları zaman yalnız yönetmen koltuğunda Çağrı Cem Bayraklı var. Keşke Ammar abi sen yönetmen olmasaydın da Çağrı Bey'i çağırsaydın. Yani bence çok daha iyi bir iş çıkardı diye düşünüyorum. Çünkü kadro belli, yapılan iş belli. Yapılacak olan iş de belli. İnsan inanın üzülüyor yani bu duruma. Emin olun bu Akıncı Bey'i çok daha iyi grafiklere sahip olabilirdi. Hikaye şu an daha belli olmasa da bence çok daha iyi bir hikaye de sahip olabilirdi. Ama hikaye için bunu konuşmak için çok erken. Yani umarım geçmişten ders alırlar da unutulmaz bir seri olur. Başka bir şey demiyorum. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.